Herkese merhaba. Bugün sizlere bir Rizeli olarak Laz böreği tarifiyle geldim. Öncelikle muhallebimizi yapmaya başlıyoruz. 2 litre sütümüzü ekliyoruz. 1,5 su bardağı şekerim var. İyice karıştırıyoruz. Ben bugün sizlere kolay pratik bir tarif vereceğim. Hazır yufkayla yapacağım. 4 yemek kaşığı nişasta, dolu dolu 5 yemek kaşığı da un ilave ediyorum. Ben 1,5 su bardağı şeker kullanıyorum. Ama şekeri daha çok seviyorsanız 2 bardak da kullanabilirsiniz. Muhallebimiz çok yoğun kıvamlı olmayacak. Zaten fırında yufkaların arasında da pişince gayet de katılaşacak. 5 adet yumurta ekleyeceğim muhallebimize. Ocağı kapattıktan sonra ekleyeceğim. Birazdan göstereceğim sizlere. Yumurtaları öncesinde şöyle bir çırpıyorum, işim daha da kolaylaşsın diye. Çok fazla pişirmenize gerek yok burada. Zaten fırında pişeceği için muhallebimiz bu şekilde kıvam aldı. Şimdi içerisine tereyağı ekliyorum. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar tereyağı. İçerisinde eritiyorum. Tereyağımız da eridi. Şimdi içerisine yumurtaları ilave ediyorum ve hızlıca karıştırıyorum. Ben bu muhallebiyi bebeğime de yediriyorum. Karabiber koyuyorum. Bizim oralarda karabiberi arttırdıkça seveni daha da çok artıyor. Evet, muhallebimiz hazır. 1, 2, 2,5'tan biraz fazla şeker, 3 su bardağı da su koyuyorum. Kaynamaya başladıktan sonra bir 10 dakika kadar daha kaynatacağım. İçerisine limon koyacağım. 1-2 dakika daha kaynadıktan sonra kapatacağım. Muhallebimizi ara ara karıştırmayı unutmayın. Üzeri kabuklaşmasın. Gördüğünüz gibi soğudu ve ne kadar katılaştı gördünüz. 160-170 gram kadar tereyağı var burada. Dediğim gibi tereyağı ne kadar çok o kadar lezzetli. Tam yakmadan sadece eriteceğim tereyağını. Tepsimizin altını yağladık. Yufkalarımı da tepsinin boyutuna göre kestim. Şöyle arta kalan parçaları da kesinlikle aralarına sereceğim. Hiçbir şey ziyan olmayacak. 3 kat yufka alıyorum. Tepsimizin altına koyuyorum. Az bir miktar tereyağı sürüyorum. Bu şekilde 3 kat olarak baklavalık yufkamızın yarısını kullanacağım. Kalanını da muhallebisinin üstüne koyacağım. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, şimdi muhallebimizi koyuyoruz.
Eşit bir şekilde yaydık. Şimdi üzerine yufkalarımızı sermeye devam edeceğiz. Şimdi kalan tereyağımı üzerine süreceğim. Dilimler biraz büyük olacak. Baklava gibi değil. Keserken dağılmaması için şu şekilde kesebilirsiniz. Önce bu tarafından, daha sonrasında tepsimizi çevirip kesmediğimiz bölümleri kesebiliriz. Böreğimizi kestik. Şimdi kalan yağımızı dilimlerimizin aralarına döküyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında pişiriyoruz. Böreğimiz pişti. Şöyle altını da gösteriyorum sizlere. Kat kat. Şimdi şerbetini vereceğim.